Zefuike çıkartılan top ağlara gidiyor ve Balıkesirspor tribünleri sevince boğuluyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Balıkesirspor'a gerekli olan değeri göstermemesi.
Balıkesirspor tribünleri görüntüye geliyor.
Balıkesirlerin duyarsız kalması.
Bir şut ve gol oldu. İnanılmaz oldu, inanılmaz Laver.
Transfer yasağının devam etmesi.
Bandırmaspor'a yaptığı manevi desteği Balıkesirspor'a yapmış olsaydı.
Ve maç bitiyor. Maç bitiyor.
Abi Balıkesirspor küme düştü biliyorsun. Evet. Bundaki en büyük etken sence nedir?
Balıkesir'in siyasi yöneticileri, mesela Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Balıkesirspor'a gerekli olan değeri göstermemesi. İlçelere gösterdiği değeri, ilçeler sporuna gösterdiği değeri, Büyükşehir basketbolunda şuraya buraya gösterdiği değeri Balıkesirspor'umuza göstermiş olmaları.
Duyarsız kalmak, başka bir şey değil yani. Tüm Balıkesirlerin duyarsız kalması. Baştan söz verip de o seçimden sonra karşılığını göstermemesi. Gidip Bandırmaspor'a veya basketbol takımına destek olmasıdır.
En büyük sebebi transfer yasağının devam etmesi. Vatandaş ileri gelene yardım etmiyor. Vatandaş da stada gitmiyor. Yücel Yılmaz yeterli yardımı yapmıyor. Bu kadar yani, başka diyecek bir şey yok.
En büyük etken transfer tahtalarını açamaması ve belediye başkanının destek vermemesi. Bulamadı, doğru. Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Her şeyin sonu para yani. Para olmadığı müddetçe transfer yapamazsın. Kaliteli topçu da olmayınca da küme düşersin.
En büyük etken yerel yönetim biraderim. Evet, yerel yönetim destek vermemesi. Maddi, manevi. Bandırmaspor'a yaptığı manevi desteği Balıkesirspor'a yapmış olsaydı biraz daha farklı olurdu yani. Taraftarı küstürdü. Taraftarı küstürdü.